Annem çok hasta. Ona yaptığım kurabiyeleri doldurayım da kızımı da uyandırayım. Ay.
Ben kimi?
Kırmızı başlıklı kız.
Yeşil yeşil sana.
Hı. Ay, sepeti düşürdüm. Aman Allah'ım. Kırmızı başlıklı kızım, güzel Hiram. Uyanır mısın?
Uyandım.
Güzelim.
Ne oldu?
Kurabiye yaptım. Hadi bunları al, koluna takalım. Hı, getir kolunu ver. Evet.
Düştü anne.
Tamam. Anneannene götür, oldu mu? Anneannen gelemiyor.
Tamam.
Sakın yolda kimseyle görüşme, tamam mı?
Tamam.
Kimseyle konuşma.
Tamam anne.
Aman diyeyim, orm- tavşanlı orman yolundan gitme, oldu mu?
Tamam.
Direkt yoldan git. Tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Tamam kuzucuğum. Hadi gel bir öpeyim şimdi seni.
Dur. Düştü anne.
Hmm. Hmm. Canım kızım. Hadi dikkat.
Çocuk toplayayım anneanneme dedi. Topladı anne.
Toplamadı Hira. Biraz toplar mısın? Hı, tak onu eline. Eline tak çiçeği. Korkma küçük kız, korkma. Kurabiye sepetini sana vereyim ben. Al bakalım. Nereye gidiyorsun böyle?
Anneanneme gidiyorum.
Şuraya gelir misin Hira? Böyle nereye gidiyorsun küçük kız?
Anneanneme gidiyorum.
Anneannenin evi nerede?
İşte orada.
Yolun sonundaki ev mi?
Evet.
Hmm, peki madem. Sana iyi günler. Çiçeğini düşürdün yalnız, eline tak.
Düştü anne.
Küçük kız merhaba.
Merhaba.
Aa, ben avcıyım. Yabancılarla konuşmaman gerekiyor biliyorsun değil mi? Buralarda bir kurt gördün mü?
Evet. <laughs>
Gördün mü?
Evet.
Konuştun mu onunla?
Anneannenin sonu nerede dedi.
Allah Allah, bir daha konuşma tamam mı yabancılarla?
Tamam.
Tamam, hadi sen git anneannene. De, tok tok tok. Anneanneciğim, anneanneciğim ben geldim. Kırmızı başlıklı kız, ben de seni bekliyordum. Gel içeri yavrum.
Anneciğim ben derdim.
Yukarı gel küçüğüm, yukarı.
Derdim.
Hoş geldin benim kırmızı başlıklı kızım. Gel yanıma şöyle. Anneanneciğim, senin gözlerin neden bu kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için. Ellerin neden bu kadar büyük anneanneciğim? Sana daha iyi sarılmak için. Ağzın niye bu kadar büyük? Seni daha iyi yiyebilmek için.
İmdat!
Koşa koşa avcı geliyor. Al sana kurt. Al sana. Al sana. Kırt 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 kırt. İkinizi de kurtardım kurttan. Aa, teşekkür ederiz avcı. Senden Allah razı olsun. Avcı amcacığım, teşekkür ederiz. Peki kırmızı başlıklı kız, bir daha yabancılarla konuşacak mısın?
Babam kim?
Aferin sana. Evet arkadaşlar, siz de hiçbir yabancıyla konuşmayın, tamam mı? Gökten üç elma düşer. Biri bana, biri size, biri de bu masalı yazanlara. Sevgiyle kalın.